Şanlıurfa'nın kadim topraklarında tarihin sessiz tanığı gibi yükselen taş bir yapı var. Germuş Kilisesi. Urfa merkezine yaklaşık on bir kilometre uzaklıktaki dağ eteği, eski adıyla Germuş köyünde zamana direnen ihtişamlı bir hatıra. Bu kilise on dokuzuncu yüzyılın başlarında bölgedeki Ermeni Hristiyanlar tarafından inşa edildiği düşünülen görkemli bir ibadet mekanı. Kesme taşlarla yapılan duvarları, üç kemerli giriş cephesi ve ince işçiliğiyle dönemin ustalığını gözler önüne seriyor. Rivayet o ki bu kilisenin taşları Germuş Dağı'ndan taşınmış ve inşası tam yedi yıl sürmüş. Yıllar boyu çan sesleri bu dağlarda yankılanmış, dualar göğe yükselmiş. Ancak zamanın acımasız elleri bu yapıya da dokunmuş. Bugün Germuş Kilisesi'nin kubbesi çökmüş, duvarlarında derin çatlaklar oluşmuş. Define avcılarının açtığı yaralar ise tarihe saygısızlığın en acı yüzünü gösteriyor. Tüm bu yıkıma rağmen Germuş Kilisesi hala ayakta. Göbekli Tepe'ye yalnızca birkaç kilometre uzaklıkta gizli bir tarih hazinesi olarak ziyaretçilerini bekliyor. Germuş Kilisesi sadece taşlardan örülmüş bir yapı değil. Burası binlerce insanın hayallerini, dualarını, acılarını ve sevinçlerini taşıyan bir anı kutusu. Belki de bu yüzden kubbesi olmasa da gökyüzüne uzanmaya devam ediyor. Bugün yetkililer burayı restore edip ışıklandırarak yeniden hayat vermek için projeler yürütüyor. Belki bir gün kilisenin yıkık duvarlarından yeniden ezgiler yükselecek. Belki o zaman Germuş Kilisesi geçmiş ile gelecek arasında bir köprü kuracak. Şanlıurfa'nın bu saklı mirasını görmek, ona sahip çıkmak bizim elimizde. Çünkü tarih sahip çıkılmazsa sessizce yok olur. Ve bizler kaybolan sadece taş değil, hafızamız, köklerimiz ve insanlık hikayemiz olduğunu unutmamalıyız.